Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 10 dakika içinde hazırlayabileceğiniz yumuşacık pamuk gibi tam kıvamında pişmiş saç kavurma nasıl pişirilir onun yapımını göreceğiz. Malzemeleri görüyorsunuz. 750 gram kadar yağsız dana kuşbaşı et, 3-4 tane domates, 3-4 tane yeşil biber, 3 tane kapya biber, 2 baş kuru soğan kullanacağım. Buyurun nasıl yapmışım yapımını görelim. Öncelikle küçük bir düdüklü tencerem var. Onun içine şöyle tencerenin altını kaplayacak kadar zeytinyağını ekledim. İyice ısınmasını bekliyorum. Yağ iyice ısındıktan sonra yıkamış olduğum etleri kızgın yağın içine bırakıyorum. Sotelemeye başlıyorum. Etler kendi öz suyunu salacaktır. Bu şekilde karıştırdım. Bekliyorum. Evet, etler kendi öz suyunu bıraktı, görüyorsunuz. Hiç su kullanmayacağız çünkü kavurma yapıyoruz. Kapağını kapatıyorum düdüklü tencerenin. Daha sonra kaynamaya başlayınca iki çizgi çıkacaktır. O zaman ocağın altını en kısık ateşe alacağım. Bu arada ben sebzeleri hazırladım. Biberleri, soğanları doğradım. Domateslerin de kabuklarını çıkardım, doğradım yemeklik olarak. Et de pişti. Ocağın altını kapattım. Saca yeteri miktarda şöyle 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Eğer seviyorsanız bu aşamada kuyruk yağını eritip o şekilde devam edebilirsiniz. 2 baş kuru soğanı piyaz şeklinde doğradım. Isınmış olan yağın içine bıraktım. Kavurmaya başlıyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar acı pul biber ekledim. Kapya biberlerini ekliyorum. 2-3 dakika bu şekilde biberler kavrulunca yeşil biberlerini ardından ekleyeceğim.
Yeşil biberlerini de ekledim. 2-3 dakikada bu şekilde kavruldu, görüyorsunuz. Yumuşadı zaten, hemen kızardı. Şimdi domateslerini ekliyorum. Kabuklarını çıkardım. Yemeklik olarak doğradım. Video uzamasın diye oralarını çekmedim. Sizler de kabuklarını çıkarıp yemeklik olarak doğrayabilirsiniz. Bu arada tencerede içine çöktü kapağı açtım, görüyorsunuz. Kendi öz suyunda gayet güzel, yumuşacık, pamuk gibi pişmiş. Hatta suyunun tamamını da çekmemiş, görüyorsunuz. Şimdi onu da domateslerin üzerine ekledim. Acı kırmızı toz biber 1 tatlı kaşığı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da kekik kullandım. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir 5 dakikada bu şekilde bütün sebzeler birbiriyle özleşene kadar kaynatıyorum. Şöyle güzelce bir yandan da karıştırıyorum. Zaten etler de pişmiş, sebzeler de pişmiş. 5-6 dakika bu şekilde pişirmek yeterli. Evet, saç kavurma pişti. En kolay, en pratik bir şekilde ve en sağlıklı bir şekilde pişirdim. Üzerine ince kıyılmış maydanoz serpiştirebilirsiniz. Gayet güzel, yumuşacık, çok lezzetli bir yemek hazırladık beraber. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz de lütfen beğen tuşuna basıp, abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız ben tarif paylaştığımda bildirim gelir, haberdar olursunuz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yanına da güzel, bol köpüklü bir ayranla servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Görüyorsunuz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendi yapmış olduğum lavaş ekmeğiyle tüketeceğiz. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.